Konuşmuyor abi. Vallahi konuşmuyor abi. Yok, konuşmuyor. Yazılı yaz bana diyor. Yazılı yaz diyor. Sınavdan bir öğrenci de yapacağız ama şey.
Vallahi kabardı saldıracak.
Yarın sınavda etkinlik olacakmış. Ona geldiler büyük ihtimalle. Gül mül konulacakmış sırasına. Onu şey yapacağız. Güzel olur yani, orada geliriz. Sen yarın çalışıyor musun? Vallahi adam zorunda mı?
Bunlar devam var mı?
Karnelerini çıkartıyorum işte şimdi.
Alacak yoksa belediye.
Şunun karnesini aldım da. Hadi gel.
Biliyorsun hani bir olay yaşandı.
Sitede beraber oturuyorduk. Çok üzgünüz şu an. Köpeklerin bir şekilde bir barınak yapılıp toplanmasını istiyoruz. Muhtarımız Coşkun Bey bu konuda yer aylardır uğraşıyor, yer buldu. Tabii destekler lazım bunun içinde. Ama sadece ben kendim de esnafım burada aynı zamanda okulun karşısında. Mahra kızımız kazayı geçirdikten bir 3-5 gün sonra aynı olay neredeyse bir daha yaşanıyordu. Kendi gözlerimle gördüm. Allah'tan yolda set vardı, araç yavaş geliyordu. Bundan dolayı en büyük sıkıntımız yani köpeklerin başıboş olması. Hayvanseverlere de saygı gösteriyoruz tabii. Ben kendim de aynı zamanda kedi besliyorum. Köpeği sokağa bırakıp da benim köpeğim diyemez hiç kimse yani. Sokaktaki köpek sokak köpeğidir. Köpek bu da ne açıdan çoğaldı? Önemli olarak bu köpeklere çip muhabbeti biraz masraf olunca herkes sokağa bırakma gereğinde duydu. Yani bu bir hayvanseverlik değildir benim görüşüm. Çünkü hayvanseverlik nasıl olur? Onun sen kendi himayen altına alır, bütün bakımlarını yapar, aşısını yaparsın, bütün ihtiyaçlarını giderirsin ve kimseye zarar vermez. Böyle bir hayvanseverlik olur. Yani bizim en önemli şeyimiz Serik Belediye'mizden bir an önce barınak için çalışmaların başlatılıp böyle Mahra Melin kızımız gibi çocuklarımızın veya herhangi bir yetişkinin böyle bir şeye maruz kalmasını istemiyoruz.
Kapanmıyorsa deseydi Faruk abi ille de şey yaptı.